Sisli ve karanlık bir sokaktayım. Yolu arıyorum ama göremiyorum. Sana sesleniyorum. Neredesin ey aşk? Yoksun. Bir çıkmaz sokaktayım. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Yalnızlıktan değil, seni sevmekten korkuyorum. Bir gün yanında olamamaktan, sesini duyamamaktan, seni görünce sana alışmaktan korkuyorum. Çok korkuyorum. Nedense sensizlikten de korkuyorum. Bir gün hoşça kal demenden istemesem de bir gün bir gül gibi içimde solmandan korkuyorum. Aklımda bırakacağın sevgi dolu bakışlardan, adını unutamamaktan korkuyorum. Ben seni sevmekten korkuyorum. O kadar korkuyorum ki korkum beni uyurken bana o korkuyu hatırlatıyor. Korkularımı yenemediğim, söyleyemediğim fakat kendimi tükettiğim ve beni 7 kat yerin dibine sokan, utandıran, korkutan, an be an içimi yakan cesaretsiz bir sevda. Ben seni sevmekten korkuyorum. Çok korkuyorum. Yeniden de olsam yine seni severdim. Aynı aşkı yine seçerdim. Kahrolsam da, alev alev aşkından yansam da, dört mevsim seni beklesem de, yine, yine seni sevmekten vazgeçmezdim. Vazgeçmezdim.
Ah aşk, ah! Bak ne biçim yaktın. Gör ne yaptın. Yandım eriyorum. Kırılmış çanak çömlek. Şekil şemal gitmişim. Can idim yitmişim. Ben idim bitmişim. Dökülmüşüm, sökülmüşüm. Yandım eriyorum. Uyandım görüyorum. Yeniden örüyorum. İlmek ilmek, gömlek gömlek. Ah aşk, ah aşk, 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 aşk. Kısmet olur mu bilmem, bitmişimi görmek.
Şimdi çıkmaz sokağın sonuna geldim. Yol yok, aşkın yok, sevgi yok, kimse yok. Ve en önemlisi sen yoksun. Korkuyorum, korkuyorum, çok korkuyorum. Sisli ve karanlık bir sokaktayım. Artık gözlerim görmez, kulaklarım duymaz, ellerim tutmaz, nefesim yetmez. Dilim, dilim söylemez seni ne kadar çok sevdiğimi, ne kadar çok sevdiğimi.